Uygulama bil. Chrome. Uygulama. Chrome. Ana sayfa diyor. Ana ekran bir iki. Uygulamalar. Uy A, D, D, E, E, F, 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 G, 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 H, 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 hesap, inbox, ilçem. İlçem.
Merhaba değerli engelsiz android nokta com takipçileri. Engelsiz Android ekibi olarak erişilebilir yazılım çözümleri sunmaya devam ediyoruz. Uzun zamandır üzerinde çalıştığımız ve halen çalışmaya devam ettiğimiz özel bir projeyi sizlere sunmanın mutluluğu içerisindeyiz. Ekip olarak yeni bir bilgilendirme ve yönlendirme projesi olan İlçem Bilgilendirme Yazılımını şu an ekranda da hem az gören arkadaşlarımız görecektir. Bununla birlikte birazdan TalkBack'le olan kullanımını da göstereceğim. Yazılımımız Play Store'da İlçem olarak bulabilirsiniz.
İlçem düğme. otuz öğeden bir yedi arasındakiler gösterilir.
Yazılımımız, evet, şu an
Şehir dört dakika önce İstanbul. A, şehir sekiz dakika önce.
İlçem yazılımı genel olarak iller ve e, ilçeler bazında kurum, kuruluş veya bazı önemli noktalarla alakalı cebinizde taşıyabileceğiniz birçok bilgiyi size sunacaktır. Sürekli içerikler girilmekte olup bu girilen içerikleri aynı zamanda bildirim alanından da ulaşabileceksiniz. Girilen her bir bilgi sistem ekran okuyucuyla gayet uyumlu. Girdiğiniz bir e, bilgi esasına göre siz e, nelere ulaşabileceksiniz? Daha doğrusu girdiğimiz demek daha doğru olacaktır. Birincisi navigasyon linkini e, doğrudan erişim sağlayabileceksiniz ve sisteminizdeki varsayılan Google Haritalar uygulamasıyla navigasyon yapabileceksiniz. Telefon numarası e, üzerinden doğrudan arama yapabileceksiniz veya web sayfası varsa web sayfasını ziyaret edebileceksiniz kurumların. Aynı zamanda arama alanından e, arama yapabileceksiniz. İl düzeyinde, ilçe düzeyinde veya e, doğrudan e, örneğin işte nüfussa nüfus veya valilikse valilik, bununla ilgili detaylara ulaşıyor olacaksınız. Şimdi genel anlamda programımızın ilk ekranına döneceğim ve ilk ekranından size tarif etmeye çalışacağım. Programımızın temel yapısı bir önceki uygulamamıza benzemektedir. N F C bilgilendirme sistemimize. Bundaki tek önemli fark, her bir bilgi özel olarak tekrardan kodlanmaktadır.
Programımızın sizlere faydalı olmasını diliyorum ve şimdi anlatmaya başlıyoruz.
İlçem.
Programımız ilk karşınıza çıktığında bir e, giriş ekranı e, yer alacaktır. Programımız bu arada ücretsizdir, reklamlıdır. E, programımız dilediğinizce kullanabilirsiniz. Reklamlarımıza destek vermeyi unutmayınız. Altını çiziyorum. Bu tarz uygulamaların gelebilmesi ve farklı platformlarda yer alabilmesi için destekler önemli. Devam edelim.
Ayarlar düğme. İlçem giriş düğme.
Ayarlar ilçem.
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
Evet, ayarlar bölümünde programdaki her bir bilginin fontunun büyüklüğünü ayarlayabiliyoruz az gören kullanıcılarımız için veya bildirimle ilgili ayarlar yer almakta. Burası bu iki ayardan oluştuğu için detayına girmiyorum ama ilçem noktasında hemen ilçem giriş düğmesine tıklıyoruz.
İlçem. Şehir yedi dakika önce İstanbul.
Girilen bilginin kaç dakika önce girildiği, ne kadar süre önce girildiğine dair hepsi yer almakta ve şöyle anons duymaktayız. Son girilen bilgileri de aynı zamanda sağdan sola, soldan sağa kaydırma hareketiyle tek parmağımızla görebiliyoruz.
Şehir on dakika önce İstanbul, Arnavutköy, İbrahim Özaydın Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi.
Tabii okul, okullar da yer almakta bu arada.
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
En son bir takım okullar girmişiz Arnavutköy bağlamında. Şu an için Adalar ve Arnavutköy ilçeleriyle alakalı bölümler bulunmakta. Tabii ki İstanbul'un genel kurumları da birkaçı yer almakta. Şimdi burada önemli olan yine böyle gezebiliyoruz.
Şehir on dört dakika önce İstanbul, Arnavutköy, Fatih. Şehir on altı dakika önce İstanbul, Arnavutköy, Fatih İlkokulu.
Programımızın sağ tarafında,
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma. Ara düğme liste listesinden ayrıldı.
sağ üst tarafında ara düğmesi var.
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
Şimdi bunu hemen test edelim. Ara düğmesini iki kere dokunduğumuzda
Klavye açıldı alt düzen, ana klavye. Boşluk. Büyük harf N. No. Büyük harf N.
mesela nüfus yazalım.
Ü. Ü. F. F. U. U. S. Q. S. S. G. Shift. Giriş.
Evet, nüfus yazdığımda bakalım sonuçları bulabilmiş miyiz?
İlçem düğme. İki U R'den bir iki arasındakiler gösteriliyor. İlçem. Search results for, ara düğme. Şehir, on beş saat önce, İstanbul Arnavutköy İlçe Nüfus Müdürlüğü, liste listesine girdi. Şehir, otuz Haziran, İstanbul Adalar İlçe Nüfus Müdürlüğü.
Evet, adalar Evet, Adalar ve Arnavutköy düzeyinde nüfus müdürlüğünü bulmuşuz.
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
Bir tanesine girelim ve ne gibi bir ekran karşımıza çıkıyor ona bir bakalım.
İstanbul Adalar İlçe Nüfus Müdürlüğü, İstanbul Adalar İl, telefon numarası, bağlantı. Navigasyon yap, bağlantı. Telefon numarası, otuz Haziran iki bin on, İstanbul Adalar İlçe telefon numarası, bağlantı. Navigasyon yap, bağlantı.
Burada telefon
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
telefon numarasına tıkladığımızda doğrudan telefon numarası çevirme ekranı karşımıza gelecek ve arama yap demeniz yeterli olacaktır. Navigasyon yap linkine tıkladığımızda ise Google haritaları açılacak ve sadece yol tarifi yap demeniz yeterli olacaktır. Bunlara da bir bakalım.
Telefon numarası.
Şununla aç. Şununla aç. Telefon liste listesine girdi.
Örneğin burada gördüğünüz gibi telefon,
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma. Uzun basmak için iki kez hafifçe dokunma ve basılı tutun.
evet, telefon bölümü e, bize varsayılan uygulamadan seçtirmekte. Bunu kapatalım.
İstanbul Adalar, İstanbul Ad, Admin. otuz Haziran, Admin, İstanbul, Bay Admin. İstanbul, yukarı gitme. sıfır adet yor. İstanbul Ad, Admin. otuz, İstanbul, tele, navigasyon yap, bağlantı.
Ve navigasyon yap. Bu arada
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
hızlıca e, TalkBack'in linkler, denetimler e, şeklinde de ulaşabilirsiniz. Navigasyon yap linkine tıklıyoruz.
Haritalar. yirmi bir öğeden bir on altı.
Uygulama.
M. Düze, temizle. Konuşmak için Street View, konumunuza taşı. Adalar İlçe Nüfus, yol tarifi. Adalar İlçe Nüfus Müdürlüğü, yorum yok. Yol tarifi.
Evet, bakın yol tarifini yol tarifini kaydırarak bulduk.
Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
Bundan hemen geri çıkalım.
İstanbul Adalar İl, İlçem.
Tersli hareketiyle bununla da uyumlu geri dönebilirsiniz bölümlerine.
İlçem düğme. Etkinleştirmek için iki kez hafifçe dokunma.
Değerli takipçilerimiz, uygulamamız bu şekilde. Ee, uygulamamızın sizlere faydalı olmasını umuyoruz. Başka bir uygulamada e, tanıtımında tarafımızdan geliştirilecek ve sunulacak başka bir uygulama tanıtımında görüşmek üzere. Uygulamamızı takip edin. Gerek N F C bilgilendirme sistemi, gerek e, özellikle ilçem bilgilendirme sistemi. Bunlar içerikleri her geçen gün yenilenmeye devam edecektir. Cebinizde böylesi bilgilendirme uygulamaları gerçekten çok da faydalı olacaktır. Görüşmek üzere.